Hastamızı anjiyografiye hazırlıyoruz. Ne yapıyoruz? Ne zaman geleceğini, aç gelmesi gerektiğini anlatıyoruz ve gece 12'den sonra hastamız aç oluyor. Sabah 8'de geliyor. Anjiyografi laboratuvarına alıyoruz. Bütün tetkikleri hazır. Hasta yatıyor. Sıklıkla kullanılan, dünyada %90 oranında kullanılan bacak damarından yapılan anjiyo. Femoral arter diyoruz. Ama %10 oranında da kol damarından, radyal arterden anjiyografi yapılıyor dünyada. Ama günümüzde bacak damarından yapılan anjiyografinin maalesef artık getirdiği bir takım riskler var. Kanama komplikasyonumuz biraz daha fazla oluyor. Bu hastaların hastanede yatış süreci biraz daha uzun oluyor. Ve giriş yeri itibariyle başka damarsal komplikasyonlar ortaya çıkabiliyor. Ama radyal arter giriş yeri kolay, sert bir doku var, kemiklerin üstünden yaptığımız bir yer ve komplikasyon oranı çok düşük. Radyal arterden aynı seansta stent de yapabiliyoruz. Hem tanı hem tedavi yapılabiliyor. Günümüzde biz radyal arterden girişimi tercih ediyoruz. Hem hasta konforu hem komplikasyonların azlığı hem de hekim konforu açısından. Ama hastaların %3 ila 5'inde radyal arter girişime uygun olmayabiliyor. O durumlarda biz de bacak damarındaki femoral arteri tercih ediyoruz. İşlem yaklaşık vakasına göre, anatomik değişikliklerine göre 10 ila 20 dakika arasında süren bir işlem. İşlem sırasında hastayı bayıltmıyoruz. Küçük bir lokal anestezi yapıyoruz. Ya kola ya kasığa. Bunun sonrasında hastayla konuşarak işlemi tamamlıyoruz. İşlem biter bitmez de damarlarda ne var ne yok görüyoruz. Eğer damarlarda hiçbir şey yoksa hastamız aynı gün evine gidiyor. Damarlarda ciddi bir darlık varsa ve bu stentle açılmaya müsaitse aynı seansta stentle açıyoruz. Ama diyelim ki 3-5 damarda darlık var ve bu stentle açılmaya uygun değil, bypasslık. Hastamızı tekrar yatağına alıyoruz. Daha sonra kalp damar cerrahımızla görüştürüyoruz ve hastamızın bypass sürecini başlatıyoruz. Hazırlıklarını başlatıyoruz.